Un moto di gioia mi sento nel petto, che annunzio diletto in mezzo intimo.
Counter Strike'da nasıl peek atılır ve peek atarken avantajı nasıl elinize alırsınız?
Bu videoda bunun hakkında konuşacağız. Counter Strike oyununda birçok oyuncunun en çok zorlandığı ve sıkça hata yaptığı konulardan biri peek atmak. Yani rakip oyuncuyla dezavantajlı bir şekilde karşı karşıya gelmek ve bu durumda doğru hamleyi yapamamak. Öncelikle şunu unutmayın. Counter Strike gibi rekabetçi oyunlarda peek atanın bekleyen kadar, hatta belirli durumlarda ondan daha fazla üstünlüğü bulunuyor. Biz buna Peeker Advantage diyoruz. Bu avantaj rakibinizin sizi görmeden önce siz rakibinizi görerek onu vurmaya başlama şansı elde etmenizi sağlıyor. Bu avantajın temelinde online oyunlardaki ağ ve veri iletimi yer alıyor arkadaşlar. Peki bu avantaj neden var? Aslında asıl neden ve aslında istenmeyen bir neden şu ki bu avantaj kullanıcı interneti ve sunucu arasındaki bağ dolayısıyla ortaya çıkıyor. Örnek vermem gerekirse siz bir sunucuya girdiğinizde bilgisayarınız yani internetiniz o sunucuya bağlanıyor ve bu sunucu tüm oyunculardan gelen bilgileri topluyor ve birbirine iletiyor. Ancak bu iletişimde çok küçük milisaniyelik gecikmeler yaşanıyor. İşte bu gecikmeler özellikle köşe peekleri ve anlık pozisyon değişikliklerinde Peeker Advantage'ın ortaya çıkmasına yol açıyor. Bir oyuncu peeklerken yaptığı hareket önce sunucuya, daha sonra tüm oyunculara aktarılıyor. İşte bu işlemde yaşanan minik gecikmelerde peek atan kişinin bekleyen rakibine üstünlük kurmasını sağlattırıyor. Özellikle Counter Strike ikide bu avantaj C S G O'ya göre daha fazla durumda. Valve her ne kadar başlarda güncelleme getirse de bu durumu henüz tam olarak çözebilmiş değil. Counter Strike ikinin başarısının nedeni ise subtick sistemi. Evet, sonuca geldiğimizde Peeker's Advantage tamamen ortadan kaldırılamaz arkadaşlar. Çünkü bu durum tüm online oyunlarda doğası gereği var. Dolayısıyla hepimiz internete bağlanıyoruz ve gecikmeler illaki ortaya çıkıyor. Peeker's Advantage'ı yani köşe peeklerin avantajını aslında oyuncunun doğru peek atma stratejisiyle birleştirdiğinde büyük bir avantaj yaratabiliyor. Çünkü hem bu avantajın doğası gereği hem de pozisyon seçimlerinin doğru yapılmasıyla oyun içindeki üstünlük çok daha belirginleşiyor. Peki bu yapılması gereken ve yapılmaması gereken stratejik ipuçları nelermiş? Gelin bir göz atalım. Birinci ipucu: duvar dibinden peek atmayın. Peekleyeceğiniz açıya yakın peeklemek, yani bir duvarın arkasından peeklerken duvarın dibinden peeklemek sizi dezavantajı sokacak bir durumdur. Eğer duvara yakın peeklerseniz rakip sizi daha erken görür. Aynı şu anki pozisyonda olduğu gibi. Rakip beni görebiliyor fakat ben onu göremiyorum. Çünkü oyuncu modelimiz veya ajanımız ne derseniz artık duvara yakın olduğu için daha büyük bir açıyla ortaya çıkıyor. Evet, aslında belirli avantajı da yok değil. Mesela reflekslerinize güveniyorsanız bu tür bir peek yerinde işe yarayabiliyor. Çünkü geniş açıyla peeklemeye göre rakibin gözüne daha seri bir çıkış kazanıyorsunuz. Fakat genelde riskli bir peek atma yöntemidir. Peki duvara uzak peeklersek ne olur? İşte burada avantaj sizde oluyor. Çünkü bu açıda rakip sizi daha geç görüyor ve siz onu daha erken görüyorsunuz. İşte şu an gördüğünüz gibi görüş açınızı daraltarak rakibinizin tepki süresini kısaltabiliyorsunuz. Yani özetle duvardan uzak peeklemek çoğu durumda daha güvenlidir. Ama doğru peek seçimi pozisyona ve rakibin durumuna göre de değişebiliyor. İkinci ipucu: rakibi gafil avla.
Bu ipucunda rakibinizin cross'unu tahmin edip onun cross'undan hızlıca kurtulmayı ve avantajı elinize almayı anlatacağım. Rakibiniz eğer ki o köşeyi peekleyeceğinizi biliyorsa nişangahını tam o noktaya sabitler. Bu onun için büyük bir avantajdır. Çünkü yalnızca ateş etmek için tepki vermesi yeterlidir. Ama işte tam burada doğru stratejiyle bu avantajı onun elinden alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için ilk olarak peekleyeceğiniz kısımda bir kutu veya kaldırım gibi bir şey olması gerekiyor. Buna bir örnek Inferno'daki mid kısmındaki posta kutusu. Evet, biliyorum bu çoğu peekleyeceğimiz yerde yok. İşte bu yüzden çoğu profesyonel oyuncu ve yüksek elo oyuncuları genelde birbirlerini boostlayıp aynı şu anda gördüğünüz gibi rakibe peek atar. Bu sayede bir kutunun veya başka bir şeyin üzerine zıplayarak açıyı değiştirebilir ve rakibinize çok büyük bir üstünlük sağlayabilirsiniz. Üçüncü ipucu: açıya yakın peekleyerek avantajı elinize alın. Evet, aslında açıya yakın peeklemenin ne kadar riskli olduğunu açıkladım. Ama bunu avantaja da dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Gelin anlatayım. İlk olarak duvar dibine veya peekleyeceğimiz noktanın dibine giriyoruz ve sağa geniş bir peek atıyoruz ama çok hızlı. Fakat burada dikkat edin, peek atarken kesinlikle rakibin karşısında durmamanız ve onun tuttuğu görüş açısının tamamının dışına çıkmanız gerekiyor. Bu sayede onun görüş açısından çıkıp kendinizi ona gösterip avantajı bu sefer siz elde etmiş olacaksınız. Yani artık siz ona değil, o size peekleyecek. Dördüncü ipucu: sağ omuz avantajı. Counter Strike'da nişan alma mekaniği düşündüğünüzden daha karmaşık olabiliyor arkadaşlar. Mesela kameranın sağ göze daha yakın olduğunu biliyor muydunuz? Eminim hayır. Yani büyük ihtimalle çoğunuz bilmiyordunuz. Evet, kameranın açısı sağ gözünüze daha yakın. Bu da peek atarken sağ omzunuzun neden daha avantajlı olduğunu açıklıyor aslında. Sağ taraftan peek yaptığınızda kameranın görüş açısı daha geniş oluyor ve rakibi daha önce görme şansınız artıyor. Ama sol omuzla peek yaparken kameranın görüş açısı daralıyor ve rakip sizi önce görme avantajını elde ediyor. Bu yüzden özellikle köşe dönerken sağ omuzdan peek yapmayı tercih etmek genelde çok daha güvenli ve etkili bir seçenek. Tabi her zaman durum değişebiliyor. Çoğu kişi sağ omuz ve sol omuz konusunu tartışsa da oyundaki açılar ve nasıl peeklediğinizin önemi aslında bunun ötesine geçiyor. Yani açıdan daha uzak ve daha yakın olarak peeklemenin farkı sağ ve sol omuzla peeklemenin farkından daha önemlidir. Beşinci ipucu: peek teknikleri. Bu teknikte tüm peek tekniklerini göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak normal peek tekniklerine bakalım. Normal peek ve geniş açı peek teknikleri. Tahmin edebileceğiniz üzere normal peek rakibinize doğrudan hiçbir şey yapmadan hızlıca açılmaya denir. Buradaki asıl olay aslında peekleriniz duvarın köşesine doğru hızlıca açılmak ve sadece birkaç saniye içinde rakibinize kendinizi göstermektir. Bu peek tekniğinde fazla anlatacak bir şey yok aslında. Sadece dümdüz rakibinize cross alarak peek atıyorsunuz. Hepimizin yaptığı temel şey. Wide peek yani geniş açılı peek tekniğine geldiğimizde bu peek normal peek'ten daha agresif bir tekniktir. Burada köşeye daha geniş bir açıyla açılırsınız ve bu sayede rakibinizin sizi vurmasını zorlaştırırsınız. Rakibinizin görmesini istediğiniz alanı genişleterek onun birden fazla açıdan sizi görmesini sağlarsınız. Genelde rakibin az dikkatli olduğu veya reflekslerin hızlı olmadığı durumlarda çok etkilidir. Bu yöntemle rakibinizi aynı anda birden fazla açıdan tehdit edebilir ve ona vurma şansı bırakmazsınız. Gelelim çeşitli peek tekniklerine. Jiggle peek tekniği. Bu teknik En yaygın olarak bilinen tekniktir ve daha çok rakibiniz A W P iken kullanılır arkadaşlar. Bu teknikle duvarın dibine girilir ve A D A D tuşlarıyla sadece omzunuzun birazını gösterecek şekilde duvar dibinden rakibine kendinizi gösterip durursunuz. Ve bu sayede rakip oyuncunun atış kaçırmasına olanak tanır ve avantajı bu sefer siz elinize alırsınız. Fakat dikkat edin, rakibiniz eğer iyi bir oyuncuysa bu tekniği yemeyecek ve sabırla peeklemenizi bekleyecektir. Fakat bu yine de onun için zor olacaktır. Aynı zamanda yine bir uyarı vereyim. Bu tekniği fazla abartırsanız, yani A D'yi fazla kaçırırsanız rakibinize kolay bir av olabilirsiniz. Aman dikkat. Jump peek tekniği. Jump peek aslında jiggle peek'e benzer bir mantıkla çalışıyor ama bu teknik biraz daha zor ve dikkat gerektiriyor. Genelde bu teknik rakibiniz A W P kullanıyorsa veya onun pozisyonunu öğrenmek istiyorsanız uyguluyorsunuz. Mantık şu: hedef rakibin sizi vurmasını engellerken onun pozisyonunu tespit etmek. Jump peek yaparken köşeden tamamen açılmadan zıplıyor ve rakibin pozisyonunu anlamaya çalışıyorsunuz. Amaç hem rakibin cross'unu üzerinize çekmek hem de kendinizi hızlıca güvenli bir pozisyona geri atmak. Tekniği doğru uygulamak için ise ilk olarak W tuşuna basıp duvara doğru koşun. Daha sonra zıplayın. Aynı zamanda havada ilk olarak D, daha sonra ise A ve S tuşlarına basın. Ama dikkat edin, bunu yaparken mouse'unuzu da kullanmanız gerekiyor. W boşluk, mouse'umu hafif sağa doğru, sonra ise sola doğru kaydırıyorum. Yani mouse kaydırmalarım A ve D tuşlarıyla paralel ve senkronize olmalı. Bu hareketimle aslında havada bir nevi air strafing yapıyorum. Bunu surf videomda da anlatmıştım. Kısaca senkronizasyona dikkat edin. Ama bolca pratik yapmanız şart arkadaşlar. Çünkü yanlış bir hareket sizi açık hedef haline getirebiliyor. Prefire peek tekniğiyle rakiplerden önce davranmak. Prefire aslında rakibinizin genellikle tuttuğu açıyı tahmin edip ona göre ateş ederek peeklemektir. Bu teknik rakibinizi hiç görmeden ya da orada olduğunu biliyorsanız, yani bilindik spotlarda yapılır. Peki Prefire nasıl atılır? Öncelikle rakibinizin genellikle yerleştiği açıyı önceden tahmin etmeniz veya bilmeniz gerekiyor. Eğer bu açıyı doğru tahmin edebilirseniz köşeye doğru gelirken bir miktar mermi ateş ederek rakibinizi hazırlıksız yakalayabilirsiniz. Her haritanın belirli yerlerinde Prefire spotları vardır. Bunu hem çalışıp hem de öğrenmek için şu an ekranda gördüğünüz haritayı ve diğer harita türlerini atölyeden indirip oynayabilirsiniz. Aynı zamanda bunun için de oyun içindeki analiziniz önemli yer tutuyor. Çünkü belirli oyuncular belirli haritalarda sürekli aynı spotta oynamayı seviyorlar. Bu nedenle eğer bir oyuncu bir noktayı savunuyorsa ve siz o noktayı daha önce analiz ettiyseniz onun oraya yerleştiğini gördüğünüz anda Prefire ile çıkış yapabilirsiniz. Bu onun mermisini atmaya fırsat bile bulamadan onu vurmanıza olanak tanıyacaktır. Fakat Prefire ile çıkarken dikkat etmeniz gereken şeyler var. Eğer rakip A W P oyuncusuysa Prefire atarken direkt kafaya nişanlamanız gerekiyor. Aksi takdirde Prefire'da sprey mantığıyla çıkarsanız büyük ihtimalle ölürsünüz. Crouch peek tekniği. Crouch peek adından da anlaşılacağı üzere çömelerek yapılan bir peek tekniğidir arkadaşlar. Bu teknik rakibinize yaklaşırken özellikle daha küçük boyutlu görünerek onları şaşırtmaya ve avantajı elde etmeye yönelik kullanılıyor. Yapımda oldukça basit. Daha duvarı geçmeden işte bu şekilde eğilerek peek atın. Run boost peek tekniği. Run boost peek tekniği özellikle takım arkadaşlarınızla koordineli bir şekilde kullanabileceğiniz ve rakibinize karşı avantaj sağlayan bir teknik. Tabi yerine göre. Run boost adı aslında oyuncunun koşarken hızını arttırmasına dayalı bir yöntem. Ama aynı zamanda pozisyon alırken rakibinizi şaşırtmanızı da sağlar. Nasıl yapıldığına gelirsek arkadaşınızın üstüne çıkıp iki defa zıplamanız gerekiyor. İkinci zıplayışınızda arkadaşınızla eş zamanlı öne doğru koşmanız gerekiyor. Aynı şu an izlediğiniz gibi. Ve son olarak XANTARES peek tekniği.
XANTARES C S G O ve C S iki dünyasında en iyi nişan alma yeteneğine sahip milli oyuncularımızdan biridir. Zaten tanımayan yoktur. XANTARES'in oyun tarzı rakiplerin dikkatini dağıtırken onları hızla ve etkili bir şekilde yok etmek üzerine kurulu. Bunun yanı sıra sıkça kullandığı kendine has bir peek tekniği var. XANTARES peek. E-spor arenasında da bu çok bilindik bir tekniktir. XANTARES bu teknikte ilk olarak sağdan peeklemeye özen gösterir. Çünkü başta anlattığım gibi eğer soldan peeklerseniz sizin görmediğiniz halde adam sizin omzunuzu görür ve sizden daha önce tepki gösterir. Daha sonra XANTARES bu tekniği kullanırken prefire atmaya odaklanır. Bu iki adımdan sonra ise en önemli aşama geliyor. A D taktiği. Yani XANTARES peek yaptıktan sonra bir anda durur, kendisini sıfır noktasına hizalar ve rakibi öldürür. Bu hareket rakibin beklemediği bir anda XANTARES'in pozisyon değiştirmesini sağlar. Bu da ona büyük avantaj sağlar. Evet arkadaşlar, genel olarak en çok kullanılan peek teknikleri bunlar. Sonuç olarak Counter Strike ikide başarılı bir şekilde peek atmak doğru strateji, hız ve pozisyonlamayı birleştirmekle mümkün olabiliyor. Her ne kadar Peeker's Advantage önemli bir rol oynasa da her durumda avantajı elde etmek için doğru zamanlamaya ve tekniklere sahip olmanız gerekmekte. Bu ipuçlarını doğru şekilde uyguladığınızda rakiplerinizi daha kolay alt edebilir ve oyunda fark yaratabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.